Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da. 20 Ekim Cuma günü karşınızdayım. Çarşamba ve Perşembe günü oynanabilecek herhangi bir maç olmadığından dolayı videoda çekmedim. Fakat ücretsiz Telegram grubumuzda bir gece maçı bir de Avustralya maçından bir tane kuponumuz var. Bence gece maçımız geldi. Avustralya maçı da Cuma günü sabah oynanacak. Bence hemen Telegram grubumuza gelin bir bakın derim. Aklınıza yatıyorsa o maçı değerlendirebilirsiniz. MBS 2 ama yanında bir tane daha maç mutlaka bulacaksınız diye düşünüyorum. Zaten anlatacaklarım maçlardan da bir tanesinde de oluşturabilirsiniz. Bir de kupon önerimiz olacak. Bunu da biraz sonra yayınlayacağım. Önce skor sorumla başlayayım. Borussia Dortmund Werder Bremen maçının skorunu bilen herkesi ay sonuna kadar ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Yalnız arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Mutlaka mutlaka skoru bilen arkadaşlar bana özelden ulaşsınlar. Çünkü geriye dönük 3 gün 4 günlük geriye dönük mesajların hepsine bakamıyorum. Gözümden kaçabilir. Dolayısıyla skor bilen arkadaşlar mutlaka mutlaka bana özelden ulaşsınlar. Ben skoru bildim diye onları gruba alayım. Yoksa gözümden kaçabiliyor. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Ücretsizdir. Cuma günü yani bu videoyu anlattığım gün full kadro oradayız. Videoyu erken çektiğim için tabi zaten çarşamba perşembe günü maç yoktu. O günü de dinlenerek geçirdik. Evet, hızlı hızlı başlayalım. İlk maçımız saat 11.45'te. Az önce ücretsiz Telegram grubuna vermiş olduğum maçın da bu. Avustralya Ligi nihayet başladı. Hakim olduğum bir lig. Tabi açılış maçı temkinli olmakta fayda var. Fakat Avustralya Ligi'nin bir güzel tarafı var. Ligden düşme yok. Dolayısıyla bütün takımlar birbirlerini yenebilirler tabii ki. Tabii ki güç dengesi, kadro kalitesi onları kastetmiyorum. Ama güç dengeleri birbirine yakın olan takımlarla yani asla ve asla taraf bahsine bulaşmayın. Hatta daha doğrusu liderle sonuncunun takım maçlarına bile taraf bahsine bulaşmamanızı tavsiye ediyorum. Gollere yönelmek en mantıklısıdır. Şu an için oldukça yüksek oranlar açılıyor ama ileriki haftalarda bu oranları bulmamız imkansızlaşacak. Adelaide United'da DC Marians maçı var arkadaşlar. Bu maçın gollü geçmesini bekliyorum. Zaten iki takımın da geçmişteki maçlarına baktık. Hazırlıklı maçlarını da izledim az çok. Maçın gollü geçmesi muhtemeldir. Karşılıklı gol 1.33 güzel bir oran açılmış kupon tamamlama adına. Tabii bu mutlaka yani 1-1'de kalmaz bu maç. Taraflardan bir tanesi mutlaka ikinci golü de bulacaktır diye düşünüyorum. Hatta ikinci değil, maç 3.5 üstüne bile taşınır diye düşünüyorum. Bunun da tam 2 oranı var. Tekli ya da sisteme denemek isteyenlere bol şans derim. Dediğim gibi maçın 2.5 üstü bence kaçırılmaz olur.
Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirerek 1.48 gibi güzel bir oran, yaklaşık %60 daha fazla bir oran elde etmiş olabiliriz. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç tabii ki. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. İlk yarısından bir gole çok fazla oran verilmemiş ama denemek isteyen arkadaşlar ilk yarı 1.5 üste neden olmasın derim. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var ve 2.5 üst 1.48 orandan denemek isteyenlere bol şans. Bir diğer maçımıza geçelim. Saat 19.30'da Elversberg Braunschweig. Arkadaşlar normalde Almanya 2. Lig'de son 2 haftadır tuhaf gidiyor. Maçlar oldukça kısır geçiyor. Beklenti yönünde geçmiyor. <coughs> Favori takım ya da deplasman takım bir tane atıp üzerine yatıyor. Fakat bu maçta ben Elversberg'in hücum gücüne güveniyorum. Braunschweig'in de son sırada olmasından kaynaklı bir çırpınış arıyor. Elversberg orta sıra takımı. Büyük ihtimalle de bu sene ligi orta sıralarda bitirecektir. Elversberg burada ben deplasman takımına Braunschweig'e 2 tane atar diye düşünüyorum. Tabii ki karşılık verir mi? Mutlaka olacaktır. Karşılıkları alacaktır tabii ki. Çünkü deplasman takımının puan ve puanlara ihtiyacı var. Bundan dolayı da bence var güçleriyle saldıracaktır. Karşılıklı gol da 1.38 gibi bir orandan değerlendirilebilir. Fakat biz her zaman için ne yapıyoruz? Hani ben ev sahibinden 2 tane gol bekliyorum ya. Eğer sizler de bu maç karşılıklı gol olur düşüncesindeyseniz karşılıklı golü tek başına almayın. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirseniz 1.56 gibi bir oran yapar. Bence oldukça güzel. Yaklaşık %50'nin üzerinde bir fazladan bir oran almış olursunuz. Tabi etliye sütlüye karışmayın. Ben düz 2.5 üst alıp geçeyim derseniz buna da varım arkadaşlar. 2.5 üstün oranı 1.40. İlk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla ben ev sahibinin de ilk yarıdan gol atabileceğini düşünüyorum. Bunun da oranı 1.50. Bence çok güzel. Kaçınılmaz. Ben mutlaka kuponun bir tanesinde bunu deneyeceğim. İlk yarı 1.5 üstten neden olmasın diyorum. Bunun da oranı tam 2.07 değerlendirilebilir bence tek ya da sisteme. Tabi yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Sizi şunda uyarmak istiyorum. Bu maçta taraf bahsine bulaşmayın derim arkadaşlar. Çünkü deplasman takımı son sıralarda kurtuluş bir çıkış peşinde, sürpriz yapabilir. Ben taraf bahsine bulaşmayacağım. Gollere yönelmek en mantıklısı olur diye düşünüyorum. Bu arada kuponumuzun ilk maçı Adelaide United GG Mares karşılıklı gol var ve 2.5 üst 1.48 oranla.
Evet, gelelim kuponumuzun ikinci maçına. Saat 21'de Hollanda Ligi'nden Maastricht Cambuur maçı arkadaşlar. Hollanda 1. Lig'de düşme olmadığından dolayı her takım her takımı rahat bir şekilde yenebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla da ben bu ligde kesinlikle taraf bahsine bulaşmam. Gollere yönelirim arkadaşlar. Bu maçın bir kere zaten karşılıklı gol varı bence kaçınılmaz diye düşünüyorum. Aynı zamanda da ben Cambuur tarafından en az bu maçta 2 tane atılmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.38. Tabi her zaman için ne diyoruz? Karşılıklı gol olur ve ben de Cambuur tarafından 2 tane gol bekliyorsam karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirip tam 1.35 gibi bir oran elde ediyoruz. Tabi ben burada şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben burada 2.5 üste yöneldim. 2.5 üst bana daha çok mantıklı geldi. Çünkü Cambuur burada tek başına böyle maçı üste taşıyabilir. Her zaman videolarımda anlatıyorum. Şimdi bir maçın 2.5 üste taşınabilmesi için eğer iki tarafında golüne ihtiyacı varsa dolayısıyla bu maçta ben karşılıklı gol almak daha mantıklı. Fakat takımlardan bir tanesinin tek başına 3 tane atabilme potansiyeli varsa bu maçı arkadaşlar karşılıklı gole bulaşmayın. 2.5 üst alın. Ben burada Cambuur'un en az 3 tane atmasını bekliyorum zaten. Deplasmana 2 golü de 1.38. Bence bu da çok güzel değerlendirilebilir. Ama ben burada 2.5 üste gittim. 1.24 orandan. Diyeceksiniz ki bu anlattıklarını çelişiyor. Evet, haklısınız. Yani Cambuur tek başına 3 tane atıyorsa deplasmanın 2 tane atarı 1.38'den neden değerlendirilmesin diye. Ama dediğim gibi burası Hollanda Ligi. Belli olmaz. Majestic'te bakarsınız destek verir ki bence mutlaka destek verir. 2.5 üstte bence daha garanti olur diye düşünüyorum. Kuponumuzun da ikinci maçı bu. Cambuur maçı 2.5 üst. Saat 21.15'te Wil 1900 Thun. Arkadaşlar İsveçre Ligi'nde üst sıraları ilgilendiren bir maç. Oldukça zorlu bir maç. <coughs> Aralarında 5 puan fark var. Wil burada Thun'u yenmeye çalışacaktır. İhtiyacı olan taraf Wil. Dolayısıyla burada ne yapıyoruz? İhtiyacı olan taraf bastıracaktır. Tabi Thun mutlaka ve mutlaka Wil'in öne çıkmasından dolayı arka taraflarda boşluk bulacaktır ve ben Thun'un bir tane gol bulabileceğini düşünüyorum. Will de tabi boş, boş geçmeyecek arkadaşlar. Will de ihtiyacı olduğundan dolayı Thun'a gol atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol 1.32 bence çok güzel bir oran. Taraf bahsine asla bulaşmayın. Bu maçta gollere yönelin arkadaşlar. Karşılıklı gol 1.32, 2.5 üstte de 1.38 gibi bir oran verilmiş. Tabi burada ben Thun tarafındayım. Thun tarafının da 2 tane gol atmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.66.
Tabi her zaman için ne yapıyoruz? Şimdi maç karşılıklı gol olur diyorsak ve maç taraflardan bir tanesinin bir mutlaka ikinci golü var, bulur diyorsak arkadaşlar, karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirdiğimizde 1.53 gibi bir oran alıyoruz. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. İlk yarısından gol ve goller beklediğim bir maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Hatta biraz risk alalım derim. İlk yarı 1.5 üst 2.06 orandan neden olmasın. Hadi burada hemen hızlıca bir riskli kupon yapalım. Elversberg maçı arkadaşlar ilk yarı 1.5 üst 2.07. Adelaide Division Miners maçı ilk yarı 1.5 üst 2.06. Burada Cambuur maçını alalım. Hadi. Aslında Wil maçını düşünüyordum ama Cambuur maçını alalım. Cambuur maçı da ilk yarı 1.5 üst 1.79 orandan, ortalama hepsini de 2 orandan desek 8 oranlık bir kupon yapar. 7.5 oranlık 8 orana yakın bir kupon yapar. Hatta biraz daha <laughs> riske atalım ama sistem 3-4 yaparsanız, yapmanız zorunluluğuyla bunu söyleyebilirim. Wil ve Thun maçı da ilk yarı 1.5 üst neden olmasın derim. Sistem 3-4 yaparsanız. Hatta son maçında Borussia Dortmund Werder Bremen. Burada da arkadaşlar ilk yarısından da 1.5 üst bekliyorum. Dolayısıyla da bunu da eklerseniz sistem 3-4-5 yaparsanız nereden baksanız her biri ikişer orandan olsa 4, 8, 16, 32 oran yapar. Tabi bunu sisteme böldüğünüzde çok daha yüksek oran çıkacaktır. Ama neden olmasın diye düşünüyorum. Evet, son maçımız saat 21.30'da skor sorum Borussia Dortmund Werder Bremen. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Almanya Bundesliga bu sene biraz karışık. Bayern Münih ile Borussia Dortmund maçlarını kazanıyorlar. Fakat bence biraz hani kaliteden kaynaklı, yani 1-0 2-0 kazanıp sadece yollarına devam ediyorlar. Bayer Leverkusen bu sene lider durumda. Oldukça da harika gidiyorlar. Süper bir oyunları var. Çok beğeniyorum. Maçlarını da keyifle izliyorum. İkinci sırada da Stuttgart var. Stuttgart'ta doğru hatırlıyorsam geçen sene zor durumdaydı. Bu sene ama şu anda ikinci durumda. Bayern Münih peşinde ve Dortmund da dördüncü sırada olarak şu anda ligleri devam ediyorlar. Umarım bu milli ara bunlara yaramıştır. Dortmund bugün dolu düzgün gelir diye düşünüyorum. Werder Bremen'le oynayacak. Dortmund'un burada 2.5 üstü 1.18 oran açılmış arkadaşlar. Değmez. Kazanırına 1.17 oran açılmış. Değmez. Burada ne yapıyoruz tabii ki?
Evin iki tane atanına 1.13 gibi bir oran alınmış. Bu da değmez. Tabii yurt dışından oynayanlar bize göre biraz daha şanslıdır. Bunları 1.25, 1.30 bandında mutlaka bulurlar. Evin iki atarını ceplerine koysunlar. Her türlü ana kupona bile girebilir. Ben Dortmund'dan burada en az 3 tane atarak Dortmund'un kazanmasını bekliyorum. Biz de ne yapıyoruz tabii ki burada? Maalesef iddaa risk yönetimi bize bunu reva görmüş. Ev sahibinin 3 tane golünü 1.64'ten değerlendirmeye çalışacağız. Bu tabii ana kupona değil de ikinci, üçüncü kuponlara değerlendirilebilir. Benim buradaki ana bahsim hangisi? Dortmund'un kazanını ve 2.5 üstüne 1.45 gibi bir oran açılmış. Benim buradaki ana bahsim budur. Ve kuponumuzun da 3. maçı budur. Bunların hepsini birleştirirsek Adelaide Mariners maçı karşılıklı gol var ve 2.5 üst. Cambuur maçı 2.5 üst. Dortmund 1 ve 2.5 üst. Toplam 2.66 oran. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Tabii dediğim gibi Dortmund'un burada handikaplı kazanmasını bekliyorum. 1.57 orandan da denemek isteyenlere bol şans diliyorum arkadaşlar. Unutmayın, Borussia Dortmund Werder Bremen maçının skorunu mutlaka bekliyorum. Bilen arkadaşlar da bana mutlaka mutlaka Telegram'dan özelden ulaşsınlar. Çünkü unutabiliriz. Geriye dönüp bakamayabiliriz. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Katıl gruplarımız var. Katıl tanıtım videomuzu izleyerek detaylı bilgi alabilirsiniz ya da bana özelden ulaşıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatımız 250 liradır. 5 paket sigara parası. Kimseyi zorlamayacak bir rakamdır diye düşünüyorum. Evet, kuponumuzu oluşturduk. Skor sorumuzu sorduk. Gruplarımızdan da bahsettik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şans. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Herkese hoşça kal arkadaşlar. Hepinize bol şans.